Selamlar abi, tekrar yatağımızdan uyandık. Çünkü serideyiz. Ayrıca şöyle slash kupon boşluk Mertopolitan yazalım. Bak şimdi 10k para kazandım. Ayrıyetten Mertopolitan isimli kupon kodunu kullanarak indirimli birlik kurma hakkını kazandın. Yani 2K'ya birliğini kurabiliyorsun abi. Bu da Creston ve benden size bir güzellik olsun. Şimdi ben uyandım. Klasik burada Bay Hernandez demeyeceğim. Çünkü nerede bilmiyorum. Major.
Elliot hoş geldin.
Ha, çok uyudum. O gün beni mahvetti.
Selam Anthony.
Ha, Anthony merhaba. Ha, Major ne diyeceğim? Biliyorsun kaç gündür aynı kıyafetlerleyim ve artık tanıyorlar. O yüzden bir ağır bir takım elbise tarzı bir şey mi giysek ha?
Tabii gel gidelim. Bildiğim güzel yerler
Şu bebek senin galiba.
var. Aynen. Gel.
İyi, benimki biraz dinlensin. Şöyle bir binelim.
Ben Bay Hernandez'e de haber vereyim.
Aa, evet onu görmedim zaten.
Aynen, kendisi şehir dışına çıktı. Birazcık rahat nefes almak istiyormuş.
Tabii son olaylardan sonra biraz yıprandım.
Bay Hernandez. Elliot'la birazcık dışarıya çıktık. Kıyafet vesaire alacağız Elliot'la. Evet. Tamam. Ben Elliot'ı iletirim. Tamam.
Yalnız bakın kar lastiği var falan yazıyor, çok iyi.
Elliot hesabına birazcık para atmış Bay Hernandez.
Minnettarım.
Son işteki başarından dolayı.
<laughs> Sadece görevimdi.
Olsun, bence gayet güzel yükseldi.
Bilirsin bir insanın canı bana emanetse veya kim olursa olsun onun hakkını vermen gerekir. Yani benim büyüdüğüm yerde böyle düşünürlerdi.
Bence gayet güzel bir düşünce.
Peki sen Major? Ne zamandır Hernandez'in yanındasın? Yani Bay Hernandez'in. Abi benden bir götlü kalp.
9 seneye yakın.
Wow, 9 sene dile kolay.
Evet. Anatolia'nın silah sevkiyatı işlerine ben bakıyordum. Ama ihanet edince
Evet onu gördüğüm ilk yerde alnının ortasına bir tane mermi basmalıyım. Geceleri rüyama giriyor.
o pek zarar veremez Bay Hernandez'e.
Ben de öyle düşünüyorum. Yalnız
Ama İspanyol olması pek bir şey değiştirmiyor.
bu yalanı da ne konuşuyoruz ha, tam bir ajanız. E tabii ki de.
Burası da Creston State sonuçta.
Kış birden çöktü, fark etmedim bile. Gerçi bu kadar olay yaşadıktan sonra.
Evet, şöyle park etsek bir şey olmaz herhalde.
Bence de. Çok mu fazla polis geziyor?
Evet. Aynasızlar çoğaldı biraz.
Ve haliyle sonuçta şehri birbirine kattık.
Tabii senin haricinde de bayağı olaylar döndü bugün. Uyurken
Evet, bugün biraz fazla uyudum, onun farkındayım. Ne gibi olaylar?
kaçırılma olayları vesaire oldu. Habercileri falan kaçırdılar. Millet hareket.
<sighs> Bakalım bize göre neler var.
Niyeyse güzel bir şeyler hiç getirmiyorlar buraya. 124. reyonda var. İstiyorsan o olabilir.
Aa, pekala, senin zevkine güveniyorum. Niye görmüyorum çünkü. ENB'den dolayı. Wow. Aa, işte bunu sevdim. Ne dersin? Bir sahil havası.
Bence de güzel oldu.
Bir sahil havası alınır. Geldiğim yer biraz sıcak. Yani bilmiyorum.
Yani birden soğuk çökünce öyle gelmiş olabilir.
Aa, ben de öyle düşünüyorum. Neyse. Her şeye alışıyoruz. Buna da alışacağız. Şuraya baksana, insanlar üşümesin diye her yerde varil yakmışlar. Sokakta kalanları düşünenler var.
Bay Hernandez çok yardımcı oluyor o insanlara.
Araban güzelmiş. Ben sürebilirim.
Tamam. Ben çalıştırayım.
Evet, sen o kontağı takabilirsin. Şurada da Lost MC rolü yapan var belli ki. Araban bayağı bir şık. Çok para harcamış olmalısın.
Evet.
Aa, her zaman böyle bir... Siktir. İhbar mı yedik?
Bilmiyorum.
Aa, bir planın var mı?
Yok. Dümdüz devam edelim bence. Ben Bay Hernandez'i arayayım.
Aa, bak bu iyi bir fikir.
Bay Hernandez, peşimizde polis var şu anda.
Aracını sağa çek, kontağı söndür.
Bence bize yardım etmelisiniz.
Evet, bence de.
Şu anda plana dümdüz duramayız yani. Arkamızda 3 adet ekip aracı var.
Bazılarına sıkabiliriz, bilmiyorum.
Yardım edemiyor. Plana sadık kalın diyor.
<laughs> Plana sadık kalıp ölelim mi yani Major?
Aracını sağa çek. LSPD.
Bence ileride duralım. Sıkmaya başlayalım.
Aa, işte sana katılıyorum. Kemeri çöz. Ölmeni istemiyorum Major. Çok kalabalıklar. Bizi öldürürler. Yapamayız. Bilmiyorum. Kaç. Hadi kolluyorum hadi. Kolluyorum, devam et, kolluyorum.
İleride araç olması lazım. Bay Hernandez.
Planlar planlar planlar. Öleceğiz amına koyayım. Nerede bu sikik araç?
İleride sağda.
Pekala. Aa! Kolum siktir. Şu arabayı sen sür, kolumdan yedim.
Gel. İyi misin Elif?
Aa, iyi sayılır. Aa, ne yapmayı planlıyoruz?
Plana sadık kalmamız lazım.
Aa, bu plan bizi öldürecek biliyorsun değil mi?
Polisleri...
Onları öldüremeyiz.
Evet biliyorum ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey her zaman vardır Major. Gidemeyiz. Henüz Pablo'yu öldürememişken ne yapacağız?
Bay Hernandez'e söylediğimde plana sadık kalın demişti ama bence de bu fikir uygun değil. Yapacak bir şey yok gibi.
Bilmiyorum.
Ama illaki bir bildiği vardır.
Bildiği olabilir fakat bunu yapamayız. En azından bu adamlar tarafından ölmeyelim, anladın mı? Ben bu polisler tarafından öldürülmek istemiyorum Major. Hernandez'in planının canı cehenneme, tamam mı? Plana sadık kalamayız.
Ama yapacak bir şeyimiz de yok.
Yapacak bir şey her zaman vardır. Polisler tarafından öldürülmektense Pablo tarafından öldürülmeyi yeğlerim. Kasabaya gitmeliyiz. Dönemeyiz şehre.
Bay Hernandez'in bence bu fikri daha doğru gidiyor. Yani daha güzel işler diye tahmin ediyorum ben.
Pekala, seninle anlaşamayacağız Major. Kendi bildiğini yap. Bak şimdi slash me sağ ve sol eliyle direkt, umarım doğru yazıyordur. Doğru yazıyorumdur. Siyonu sol tarafa çevirir. Lanet herif, ben bugün ölmeyeceğim.